Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi beş Şubat Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi tahminlerim, kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları öncelikle bir tebrik etmek istiyorum. Sizlere söz verdiğim gibi en güvendiğim tahminler arasından iki tane maç çıkardım ve e, en yüksek güvenden sizlere paylaştım ve kazandık. Yorumlar yaparak söylemiştim sizlere Ajax Lille maçına karşılıklı gol var olabileceğini, hatta olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu diye e, belirtmiştim özellikle. Çünkü e, Lille tur atlamak Lille tur atlamak için maçı kazanması gerekiyordu. Maça bir sıfır Ajax önde başladı on beşinci dakikada. Tabii e, gol çok geç geldi ama Lille bangır bangır bastırıyordu. Maçı izledim. Çok gol pozisyonu kaçırdı. Bence e, maçın hakkı Lille'in de, hatta turun hakkı Lille'in de. yetmiş sekizde penaltıdan Yusuf Yazıcı'nın attığı golle bir bir oldu. Daha sonra tabii yüklendi, iki bir yapsaydı uzatmaya gidecekti ama Ajax iki bir öne geçti ve Ajax turladı, kazandı. Diğer maçımız Napoli Granada maçıydı. Bu maçta ise Napoli kazanır dedim. Tabii Napoli'nin de iki sıfır kazanması gerekiyordu uzatmaya gidebilmesi için. bir sıfır öne geçti dakika üçte. yirmi beşte gol yedi. bir bir oldu. Tabii e, maç bir anda karıştı. Bu maç enteresandı. Gerçekten bu maçın da belli bir kısmını izledim. E, iki tane Napoli'nin golü iptal oldu. Bir tane de Granada'nın golü iptal oldu. Yani e, tabii Granada'nın golünde net offside'tı. Napoli'nin bir golü de net offside ama bir gol bence şüpheliydi. E, bence verilmesi gerekiyordu. Yani e, tabii üç bir olsa yine tur atlayan Granada olacaktı. iki bir öne geçti dakika elli dokuzda ve maç o şekilde tamamlandı ve kuponumuz tuttu. E, çok güzel bir seri yakaladık. Nazar değmesin inşallah. Hani e, ben sizlere kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Sizler de lütfen videomuzu beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak videomuzu beğen butonuna basmak ve istediğiniz, dilediğinizce içinizden gelen güzel dilekleri, güzel yorumları bana iletmenizi istiyorum. Tabii burada e, motivasyon çok önemli. Ben e, sizler için burada çabalıyorum ve kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Yani güzel iki tane maç seçtim ve sizlere kazandırdım. Kazandırdığım için çok mutluyum. Sizler de bana beğeniyi çok görmeyin. Şimdi ben Cuma'ya dair tahmin paylaşmadım. Bunun sebebi ise güvendiğim maç yoktu. Açıkçası vardı ama e, video çekmeye de fırsatım olmadı. Hani çok e, meşguldüm bugün için. Gençler Birliği Yeni Malatya maçına karşı gol var bahisini verecektim ama veremedim. E, Telegram'da paylaşacaktım. Ona da vakit bulamadım. Bu konuda üzgünüm. Ee, yani Cuma'ya çok güvendiğim maç yoktu zaten. Verseydim tek maç olarak verecektim. Ama olmadı. Ee, ben veremedim ama oynayıp da kazanan arkadaşlar varsa tebrik ediyorum öncelikle. Şimdi cumartesiye geçmek istiyorum. Yani yaklaşık olarak Geçtiğimiz hafta çarşamba günden beri kazanıyoruz. Yani e, gün sayısına baktığımızda dokuz gündür kazanıyoruz arkadaşlar. iki gün fitledik, yedi gün kazanmaya başladık. Yani yedi günlük bir kazanç serimiz var. iki günde de fitledik. Yani bu çok iyi bir başarı. E, bu iki hafta önceki kötü birkaç günü çok çok telafi ettik ve artıya geçtiğimize inanıyorum ben. Sizler de bana destek olmak için videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Tabi burada katıla gelmek isteyen arkadaşlar varsa katıl video, YouTube ana sayfamızda katıl butonu var. Katıl butonuna tıklarsanız oradan klasmanları göreceksiniz. Gümüş ekipte sadece basketbol tahminleri veriyorum. Euroleague tahminleri veya e, güvendiğim basketbol lig maçları olursa onları veriyorum. V I P'de kale tahminleri veriyorum. Kale tahminlerin yanı sıra basketbol tahminlerini de görebiliyorsunuz. Sponsor üyelik ise sponsor üyeliği de çok güzel kazanç sağlayan arkadaşların hani bana destek olmak isterlerse destek olması için açtım. Hani orada da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Katıla da bekliyorum. Güzel kazanç sağlayan arkadaşlar. Katıla da kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Şimdi cumartesiye, yani yirmi yedi Şubat cumartesiye iki tane maç çıkardım. Ee, artık cumartesi şey, e, Şubat'ın bitmesine iki gün kaldı. Ve e, bu iki günlük süre e, zarfında güzel e, Şubat ayını güzel kapattığımızı düşünüyorum ben. En son zaten Şubat bitince ne kadar tutmuş, ne kadar yatmış hesaplayıp sizlere de bildireceğim. Ocak'ta çok güzel kar yapmıştık. İnşallah Şubat'ta son iki günü kazançlı kapatır ve e, güzel bir karla kapatmış oluruz. Şimdi tahminlerimize geçmek gerekirse e, iki tane maç belirledim. Bir tanesi Spor Toto Süper Lig'den, bir tanesi de Almanya Bundesliga'dan. E, gelebilecek güvendiğim e, ve iki tahminin, iki maçın oranı ikinin üzerinde. Yine güzel bir orandan sizlere tahmin çıkardım. Zaten üç gündür ikinin üzerinde oran veriyorum ve tahminlerim kazanıyor. Bugün de ikinin üzerinde kazanırız ve çok güzel kâra geçmiş oluruz diye umut ediyorum. Cuma'yı da bir kafa dinlemek olarak boş geçtik. Biraz da yoğunduk. Ee, tabii arada bir boş geçmek de gerekiyor. Şimdi de cumartesiyle kazanıp serimize devam etmeyi çok istiyorum. Sizler de bana destek olmak için videomuzu beğenip yorum atarsanız ve kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bir de Telegram e, ücretsiz maç veriyorum. Telegram grubu var biliyorsunuz ki ücretsiz olarak açtım ekstra tahmin vermek için. Onu da açıklama kısmına bırak, bırakıyorum. Videonun açıklama kısmında, yani videoyu izlerken hemen alt tarafında açıklama kısmını göreceksiniz. Orada linki var. Linke tıklar tıklamaz grubuma katılmış olacaksınız. Gruptan da hafta sonuna ekstra tahmin paylaşımı yapacağım. Mutlaka Telegram'a da gelmenizi tavsiye ediyorum. Buradan söyleyeyim. İlk maçımızda başlayalım. Saat on üç otuzda başlayacak. Biraz erken başlayacak. Şimdi e, kış ayında olduğumuz için tabii e, şu an kışı çok e, yaşayamıyoruz. Yani batı çer, e, yani doğu, doğuda kış yoğun geçiyor ama batıda fazla kış olmadığı için tabii bu tarz maçlar genelde bir buçuk ve dörtte başlıyor ve en geç de yedide oluyor biliyorsunuz ki.
Yine bir buçukta bir maç, havanın güzel olduğu saatlerde ve e, çok soğuk olmadığı bir saatte tam öğlen vakti güzel bir mücadele izleyeceğimiz bir maç var önümüzde. E, Karagümrük Alanyaspor mücadelesi, e, yirmi yedinci hafta mücadelesi saat on üç otuzda başlayacak maçımız. Volkan Bayarslan yönetiyor maçı. Her iki takımın kadro kalitesi gerçekten üst düzey. Bunu söylemek gerek. Alanyaspor kadro kalitesini beğeniyorum. Tabii geçtiğimiz sezon daha iyiydi. E, bu sezonda çok iyi dokunuşlar yaptılar. Özellikle gol hattındaki Babacar gerçekten e, tam bir golcü. Golü koklayan adam. Yani e, son vuruşları, gol vuruşları gerçekten muazzam bir oyuncu. Diğer yandan Karagümrük'te de e, tabii ligin başında çok önemli transferler yapıldı. Özellikle defansif orta saha olarak Biglia'yı almaları Karagümrük'ü buralara kadar taşıdı. Genel itibariyle kadrosu çok iyi zaten. E, ve devre arasında da Ademi'yi Fenerbahçe'den Ademi'yi kiraladılar. Ademi de tabii ki e, tam adapte olamadı ama gollerle döneceğini düşünüyorum ben Karagümrük adına. Şimdi Karagümrük'ün ev sahibinin otuz yedi puanı var. otuz dokuz gol atıp otuz dört gol yemiş yirmi beş maçta. Bu da demek oluyor ki maç başına üç gol var arkadaşlar. Yediği ve attığı gol toplamı üç gollük bir ortalama var. Alanyaspor ise tabii bu sezon yirmi beş maçta yirmi dört gol yedi. Yani bazı maçlarda e, kalesinde çok gol görebiliyor. Bazı maçlarda ise güzel maçlar çıkarıp maçı çok rahat kazanabiliyor. Yani inişli çıkışlı bir grafiği var özellikle Alanyaspor'un. kırk iki puanla beşinci sırada ve genel itibariyle de onların da iki buçuk gol gibi düşüyor gol ortalaması. Bu iki takımın ilk yarıdaki oynanan maç Alanya'nın sahasında iki sıfırlık skorla Alanya galibiyetiyle tamamlanmış. Diğer takımlarla oynanan maçlarda özellikle Karagümrük'ün son iki maçı bol gollü geçmiş. Fenerbahçe iki bir, Ka- Ka- Kasımpaşa'ya karşı da üç ikilik skorla kaybetmiş. Alanyaspor ise tabii bir durgunluk sürecinde geçse de maçları ama seyir zevki yüksek maçlar geçiyor. Artık Alanya özellikle Karagümrük iki haftadır kaybediyor. Puan almak istiyor. Alanya'da geçtiğimiz hafta kaybetti. Puan almak istiyor. Zorlu bir mücadele. Taraf bahisinden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Alanyaspor deplasmanda çok iyi bir takım değil. Deplasmanda az puan toplayan takım. Karagümrük ise evinde iyi olan bir takım. Yani taraf bahisi önerilmez arkadaşlar. Taraf bahisine girmeyin. Berabere bitebilir maç. Ama benim e, sürpriz olarak tahminim beraberlik olabilir. Ben bu maçta karşılıklı gol var bahisine yöneldim bir elli orandan. Karagümrük'ten de gol bekliyorum. Alanyaspor'dan da gol bekliyorum. Dediğim gibi çok zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Her iki takıma da puan ve puanlar lazım. Tabii bunun bilinciyle sahaya çıkacaklar ve zevkli, hava şartları da elverişli, zevkli, gollü bir mücadele bekliyorum. Her iki takım da gol atar. Tahminim bence mantıklı bir seçim. Siz de bir bakarsınız, aklınıza yatıyorsa oynamak isterseniz oynayabilirsiniz.
İkinci maçım e, Almanya Bundesliga'dan Bayern Münih Köln mücadelesi. yirmi üçüncü hafta. Biliyorsunuz ki Bayern Münih e, Şampiyonlar Ligi'nde son maçta Lazio'yu dört birlik skorla geçti ve büyük bir avantaj yakaladı. Ligde ise Frankfurt'a şok bir mağlubiyetle e, puan farkını Leipzig'le iki puana kadar düşürdü. Ki Bayern Münih açısından çanlar çalmaya başladı. Şampiyonluk gidebilir ama tabii kadro kalitesi çok iyi Bayern Münih'in, bu tartışılmasız. Birkaç eksik vardı. Eksikler bu maçta dönebilir. Ama dönmesi dahi zaten on birde, yani derin kadro çok çok iyi. Özellikle ileri hatta Lewandowski her gol, her maçta gol atan bir oyuncu ve Sané özellikle çok iyi adapte oldu Bayern Münih'e. Yani Bayern Münih zaten kadrosu tartışılmaz bir takım. Köln ise iki haftadır gol dahi atamıyor. İki maçı da kaybetti. Frankfurt'a iki sıfır, evinde de Stuttgart'a bir sıfır kaybetti. Varlık gösteremiyor iki maçtır. Bayern Münih de e, moralli tabii ki Lazio galibiyetiyle tura çok yakın. Tabii Bayern Münih galibiyetine bir on oran açılmış. E, puan farkı da ikiye düştü. Kazanması gerekiyor ki rahat kazanır bu mücadeleyi. bir on oran çok düşük. Bunu zaten herkes biliyor. Ben ilk yarı bir seçeneğine yöneliyorum arkadaşlar bir otuz sekiz orandan. Zaten Bayern Münih genelde maçları kopardı mı ilk yarıdan koparıyor ve farka gidiyor. Bu iki takımın ilk yarıda oynanan maçı da zaten Köln'ün sahasında Bayern Münih iki sıfır ilk yarıyı önde kapatmış. Daha sonra iki bir bulmuş. Köln gol bulmuş. Ama maç iki birlik skorla bitmiş. Yani handikap oynamaktansa ilk yarı bir oynamak bence mantıklı bir seçim. Bayern Münih zaten çoğu maçlarını ilk yarıdan koparıyor. Özellikle Lazio maçını da aynı şekilde ilk yarıdan üç sıfır yakaladı ve kopardı, bitirdi maçı. Bu maçta da ben çok rahat bir şekilde ilk yarıdan koparıp maçı kazanabileceğini düşünüyorum. İki maç verdim. İki maçın toplam oranı dediğim gibi ikinin üzerinde değerlendirebilirsiniz. Ee, yani güvenim yüksek ama şans faktörü yanımızda olursa yine kazanırız. Bunu da söylemek istiyorum. Geri kalan mücadeleleri de e, katılda paylaşacağım. En güvendiğim tahminleri. Bunun haricinde değerlendirip analiz yaptığım maçları da Telegram'dan da paylaşacağım. Aklınıza yatan maçları oradan alabilirsiniz. Telegram'da mutlaka takip alın. Lütfen videomuzu beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.